Sevgili canlar, sevgili izleyiciler, ekran başlarında bizleri izleyenler hepinize selam olsun, merhabalar. Ee, Tarihin Noktası programına hoş geldiniz. Ee, hava koşulları çok e, kötü, malum kar, kış ve e, büyük de bir aslında felaket yaşadık ülke olarak. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına ve yüce Türk milletine başsağlığı dilerim. Ee, Profesör Doktor Fazıl Ağış hocamla beraber Tevhid-i Mufassal'ı işleyeceğiz. Zor bir gün. Dışarıda da şu an duyuyorsunuzdur sesleri. Bayağı bir fırtına var. Fırtınadan dolayı da e, bayağı bir e, dışarıda sıkıntı çekiyoruz. Allah deprem bölgesindeki e, kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın yardımcısı olsun. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
E, hoş bulduk.
İsterseniz birkaç cümlede siz arz edin hocam. Ondan sonra başlayalım.
Başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve lanetullahi ala adaihim ecma'in. Minel an ila kıyamı yevmiddin. Şimdiye kadar anlattığımız konular hep insan üzerine ve insanın bedeni üzerine. Hani biz insanın bedenine bazen vücut deriz.
Hı hı.
Bu vücut aslında varlık demek. Yani şimdi insanın bedenine, bedenine baktığında insanın varlığı hatırlanıldığından Türkçe'de beden karşılığına vücut diye girmiş. Halbuki vücut varlık, mevcut olan anlamına gelir. İşte bu insanda mevcut olan şeyleri teker teker organlarıyla bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi gelelim tırnaklardan, saçtan, bunların kesilmesinden bahsettiydik.
Evet.
Şimdi gelelim kasık ve koltuk altı tüyleri. Şimdi bu konuda ashab-ı mani, yani manileri bahsettik Maniheizm dininden, o grup ve bunlara benzer düşüncede olanlar, Yaratılışta kusur bulmak için gayret gösterdiklerinde kasık ve koltuk altındaki tüylerin büyümesinin kasıtlı olarak kusurlu buldular. Yani ne gereği var falan filan. Rahatsız ediyor durmadan şey. Ama niye bu tüyler çıkıyor? Yani gerçekten bir insan düşündüğü zaman o rahatsızlığından, temizlenmesinden, bilmem nesinden niye bu var diye sorduğu zaman Allah'ın bunu yarattığında bir hikmetinin olduğunu, bir yararının olduğunu düşünebilmeliyiz eğer Allah'a inanıyorsak.
Evet.
O bakımdan bunu İmam Sadık aleyhisselam Mufazzal'a açıklayarak diyor ki, ama bunun o yerlerde, o yerlerdeki rutubetin, terlemenin kaynaklandığından anlamalıdırlar. Nasıl ki sulak bir yerde bitki bitiyorsa bu tüyler de öyle bitiyor. Neticede onları, otların sulak ve rutubetli yerlerde yetişmesi gibi oralarda da tüyler biter. O fazlalıkların beden atıklarının kabulü için bu yerlerin diğer yerlere göre daha örtülü ve daha uygun olduğunu görmüyor musun? Örtücü. Ayrıca bunlar insanı bedeninin sıkıntı ve eziyetlerinin üstlem, üstlenmeye zorlayan şeylerdendir. Bedenin sıkıntı ve eziyetlerini üstlenmeye zorlayan şeylerdendir. Çünkü bu işte onun yararına olan şeyler vardır. <clears throat> Bedenin temizliğine özen göstermesi ve fazla olan <clears throat> tüylerini alması kötülüğünü ve hırsını kırar. <clears throat> Yani onları alınca kötülük ve hırsını kırması için gerekiyor. Tersliği, huysuzluğunu önler. Onu iş yapmamak ve küstahlık gibi boşluğa iten şeylerden uzaklaştırır. Yani bir uğraşı. <clears throat> Tükürük ve yararları. Tükürük ve onun yararları hakkında düşün. Ağzın üst kısmı damak ve boğazın ıslak kalması ve kurumaması için sürekli olarak ağız içine akıcı kılınmıştır. Şüphesiz eğer bu yerler kuru olsaydı insanın helak olmasına sebep olurdu. Ayrıca çoğu zaman tanık olduğumuz gibi ağızda ıslaklık olmasaydı insan yemekleri yumuşatamazdı. Bil ki bu ıslaklık yiyeceklerinin bineğidir. Onu mideye taşır. Tükürük safra kesesine de ulaşır ve bu tamamen insanın yararınadır. Eğer safra kesesi kurusaydı insan helak olurdu. İnsana nem gerekiyor, o nem de kendi bedeninde üretiliyor. Yani insanın bedeninde o kadar nemlilikler var ki terler, gözyaşı, kulaktaki nemlilik, burundaki nemlilik, velhasıl insanın içindeki organların nemlilikleri onu kuru, koru, kuru olmaktan korur.
Evet.
Yani kuru olsaydı o çürürdü, bozulurdu.
Eyvallah.
<clears throat> İnsanın karnı elbise gibi olsaydı, yani aç çıkar. Bir grup bilgisiz kelamcı ve zayıf görüşlü felsefeci, anlayış azlığı ve bilgi eksikliği nedeniyle şöyle söylemişlerdir. Eğer insanın karnı üst elbisesi gibi olsaydı, doktorlar diledikleri zaman onu açıp içindekilere göz atar, <clears throat> ellerini içine sokar ve gerektiği gibi tedavi ederlerdi. Zira idrarı detaylıca incelemek, tere eliyle dokunup yoklamak ve bunların benzeri olan deliller dışında onda bulunanlar bilinemez. Bunların çoğunluğu yanlışı olan ve şüpheli şeylerdir. Hatta bu bazen ölüme sebep olur. Yani elbise gibi açıp içindekileri yoklayıp tekrar kapatmak. <clears throat> Keşke bu cahillerin dedikleri gibi olsaydı, neticesinde şunların olacağını bilselerdi. Niye öyle değil? İlk olarak böyle olması insandan hastalıkların ve ölümün korkusunu alırdı. Bir de bazı illetler var ki insana ölümü hatırlatması gerekiyor. Ki ebedi hayat değil bu dünya ve dünyanın fazla hırsına kapılmamaları için.
Onu anlasınlar diye.
Evet. Böylece kendisi bu dünyadaki kalıcı, kendisini kalıcı hisseder ve sağlık sebebiyle gurura kapılırdı. Bu da onu küstahlığa ve arsızlığa sevk ederdi.
Yani bir nevi kibri frenliyor.
Evet, yani insan dünyada her şey rahat, konfor içinde falan olsa şımarır. Ve kendisini ebedi olarak bu dünyada kalmak ister. E kalmak isteyince de ahiretini unutur. Ki dünyada Allah'ın verdiği rahmet yüzde bir ancak. Yüzde doksan dokuzu öbür aleme saklanmıştır. Onu bilselerdi ahiretteki daha güzel bir hayat olduğunu insanlar dünyaya bu kadar yapışmazlar. Yani insana böyle belalar, zararlar veriyor ki Allah, İnsan gurura ve ebedi kalacağına kapılmasın. Ha, şimdi Allah böyle belalar, zararlar veriyor. Bu şer midir bir? Bir de bu noktaya dokunalım. Şer değildir, imtihandır. Çünkü bela kelimesi mi, iptila kelimesi imtihan, sınav anlamına gelir. Allah insanları sınıyor ki insanlar arasından seçiciliği, yani seçilecek kişiyi tespit edip onu kazandırmak içindir. Yani bu sınavda kim Allah'a yaklaşırsa öbür alemde de Allah'a yakın olur. Uzaklaşırsa uzak kalır. Yani cennet ve cehennem bu. Cennet Allah'a kavuşmanın yeri, cehennemse uzaklaşmanın yeri. Ayrıca insanın karnındaki sıvı sızarak oturduğu ve yattığı yeri, elbisesini ve süs eşyalarını, zinetlerini berbat ederdi. Eğer elbise gibi olsaydı açılıp kapan açılıp. Demek ki koruyor.
Belki de onun bütün yaşamını mahvederdi.
Tabii öyle olsaydı.
Kaldı ki mide, karaciğer ve kalp işlerini Allah'ın insanın içine yerleştirdiği doğal sıcaklık sayesinde işlerini yaparlar. Eğer insanın karnında gözün içerisini görebileceği ve elin onu tedavi edebileceği açılabilen bir yarık olsaydı, soğuk hava içeriye ulaşır, doğal sıcaklık ile karışırdı ve bağırsakların çalışmasını durdururdu.
Yani her şey birbirini tetiklerdi.
Evet. Bu da insanı helak ederdi. Görmüyor musun? Yaratılışın getirdikleri dışında ona izafe edilen vehimler, yargılar, kanaat hatadır ve geçersizdir. Yani her şeyin bir hikmeti var ki bu durum budur. Yani insanın iç organlarını görmek korkunç ve iğrenç bir şeydir. Bir de pis kokular da yayılırdı. Ama bu şekilde bedenin yaratılması içteki o pis kokuların çıkmasını da önlediği gibi ayrıca kurumasını da önlüyor.
Evet.
Dışarıdan girecek herhangi bir zararlı maddenin, bakterinin, virüslerin falan girmeni önlüyor.
Bakterinin, gözle görülmeyen mikropların. E, tabii ki.
Yoksa onlar için rahat açık kapı olurdu. E bir de bu tarafı var. Yemek, içmek ve cinsel ilişki. E şimdi insan hayatında hayatını devam ettirmesi ve neslinin devam ettirmesi için tabii bu eğilimleri var.
Evet. Doğru.
Acıkınca yiyecek, susayınca içecek ve bir varlık olarak erkek dişi bir cinsellik farkı var ve bu neden? Neden? Ey mufazzal! İnsanda var edilen yemek, içmek ve cinsel ilişki fiilleri ile onlarda bulunan tasarım ve plan hakkında düşün. Niye böyle? Onlardan her biri için nefsinde onları isteyen ve teşvik eden, tahrik edici bir özellik vardır.
Açlık yiyeceği ister. Onunla beden rahat eder, doyunca rahat ediyorsun. Ayakta durur ve enerji kazanır. Uyuklamak, uykuyu ister. Onunla beden rahat eder ve kuvvetini toparlar. Şehvet, cinsel ilişkiyi ister, onunla soy devam eder ve kalıcı olur. Eğer insan bedeninin ona ihtiyacı olduğunu bilmesi sebebiyle yemek yiyecek olsaydı ve kendi tabiatında onu yemek yemeye zorlayan bir şey bulmasaydı, yani açlık hissi olmasaydı, çoğu zaman, çoğu zaman uyuşukluk ve tembellik sebebiyle ondan vazgeçme eğilimine girerdi. Tembellik ederdi. Acıktım, yiyeceğim. Yemek peşinde koşacak. Karnını doyuracak. Rızık peşinde koşacak. Nedir bu koşturan? Açlık.
Bazılarında da açgözlülük hocam.
Evet.
Değil mi? E, işin o boyutu da var.
Evet.
Bazıları da açgözlü.
Evet.
Yani doymuşlar ama gözleri doymamış.
Evet. Acıkmazsan, acıkıp acıkmadığını bilmediğinden tembel tembel kalırdın.
Tamam.
Harekete geçmezdin.
Evet.
Sonunda da bedeni zayıflar ve helak olurdu. Bedenin iyileşmesi için bir ilaca ihtiyacı olan ve gevşeklik nedeniyle onu kullanmayı terk eden kimse de böyledir. Hastasın, ilacını alman lazım. İlacını almazsan o hastalık büyür ve seni helak eder. Öyle bir durum sonunda da onun hastalanmasına ve ölmesine sebep olur. Aynı şekilde bedenin ihtiyacını gidermek ve kuvvetini toparlamak için sadece düşünerek uyumuş olsaydı, yani onu uyumayı zorlayan uyuklama olmasaydı, uyumaktan bıkabilirdi.
Uyumaktan bıkabilirdi.
Evet. Bunun neticesinde de uyumayı terk eder ve bedeni bitkin düşerdi. Ve eğer sadece çocuk sahibi olma isteğiyle cinsel ilişkide bulunsaydı, yani onu cinselliğe zorlayan şehvet olmasaydı, bu işte gevşek davranma ihtimali uzak olmazdı. O güç var ki ona yanaştırıyor.
Yani soyunu devam ettirmek istemezdi. Evet.
Öyle ki insan nesli azalır ve kesilirdi. Şüphesiz insanlar arasında çocuk sahibi olmaya istekli olmayan ve buna önem vermeyen kimseler bulunmaktadır.
Bak, nasıl da insanın ayakta durmasına ve sağlığına sebep olan bu fiillerin her biri için kendi tabiatında onu bu işlere yönlendiren ve teşvik eden bir tahrik edici var edilmiştir. Garizeler, şeyler ki insanı buna sevk ediyor ki insan bu harekette ola. Tabi diğer canlılarda da var aynı şey. Aynı durumlar. Şimdi burada bu ifadelerden şunu da anlıyoruz. Manilerden bahsettik ya, manizm. Bunlar işte bol bol oruçvari açlık çekerler. Hayvani gıdalar almazlar, bitkiyi koparmazlar, hazıra konarlar. Ondan sonra evlenmezler. Ne bileyim bu garizeler, yani bu teşvik edici şeylerden kaçınmakla sanki doğru dürüst bir hayat yaşıyormuş gibi olurlar. Ama o yaptıkları hani ellerine, dillerine, bellerine sahip olma şeyleri var ya, insanı hayattan koparır. Çünkü eliyle yiyecek eti hayvanı kesmez, bitkiyi koparmaz. Ondan sonra o şeyleri yemez ağzına, diline yani. Ondan sonra evlenmez, nesil çoğalmaz. E bu durumda insanlık hayatını bitirir. E tabi burada e, zaten Müslümanın hali, Müslüman kime denir dendiği zaman hadis-i şerifte de denir. Elinden, belin, e, elinden, dilinden emin olunan kimsedir denir.
Kimseye denir.
Tabi burada ayrıca şehevi konulara da sınırlar getirmiştir. Zina yapma demiştir. Evlen. Evlenmenin usullerini koymuştur ki nesil ve o nesilde kimin neslinden geldiği belli olsun.
Belli olsun.
Yani belirsiz nesiller, gayrimeşru dediğimiz nesiller olmasın diye.
Evet. Hocam
Ondan sonra harama el uzatma demiştir. Senin hakkın bu, başkasının hakkına tecavüz etme.
tecavüz etme.
Veya başkasına kötü dille söyleme, yani diline de sahip ol.
Kötü zanda bulunma, suizan etme.
Evet. Yani bunlar İslam'ın ahlaki kuralları.
Tabii. Hocam e, burada isterseniz noktalayalım. Diğer bölümde devam edelim. Dakikalarımız kısıtlı çünkü.
Şimdi
Kaldığımız yerden devam ederiz. Nerede kaldık?
evet, tahrik edici bir şey olmuştur de.
Bil ki insanda dört tane güç, kuvvet mevcuttur diye buradan devam ederiz.
Tamam.
Tamam.
İnsandaki kuvvetten. Hocam yüreğinize sağlık.
Ne olursa.
Ee, sevgili canlar, sevgili izleyiciler, e, çok soğuk ve kar, kış, fırtına var dışarıda. Duyduğunuz bilmiyorum, yayında sesler size gelecektir muhtemelen. Bundan kaynaklanıyor. Ve e, bizim için de zor zamanlar, malumunuz ülkemiz olarak büyük bir felaket yaşadık. Ve bu felakette birçok insanımız canını kaybetti. Birçok yaralımız var. Allah'tan ölenlere rahmet, yakınlarına ve yüce Türk milletine başsağlığı dileriz.
Amin.
Ee, yaralılara da Allah acil şifalar versin.
Aynı bir paylaşıyorum.
Bir dahaki programda görüşmek üzere. Size, siz.
Aynı duyguları paylaşıyorum. Ve büyük bir felaket oldu, afet oldu. Onun için bu afette vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara da başsağlığı diler ve yaralılara da Allah'tan acil şifalar dilerim.
Eyvallah hocam. Amin. Ben de katılıyorum size.